Evet arkadaşlar, bugün e, e, Minecraft Survival üçüncü bölüm başlıyor. Ama biz antik şehir bulduk ve Kerem de geldi tabii ki de. Ve burada Warden'ın yerinden bulduk. Bizim mağaranın diğer tarafında varmış. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Kerem'in kanalı da Lego Minecraft Legends doksan üç doksan üç, ona da abone olmayı unutmayın. Ben yorumlara, e, videonun açıklamasına yazarım açıklamasına. Kerem o iş. Kerem Bismillahirrahmanirrahim sözü sanki oyunlarda işe yaramıyordu da neyse. Neyse arkadaş, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de vallahi. Gerçek hayatta korumuş oluyorsun kendini ama yine de daha iyi. Neyi? Portal mı? Portalı al. Ne? Portalda ne vardı ki? Sandık var mıymış? Sandık yok ki Kerem, Allah aşkına. Işınlan. Ne varmış onda? Hiçbir şey yokmuş, bu ne? Yemin ederim ki bir, bir, bir tane bir şey almadım ben ondan. Ne var onda? Kürek var işte. on dört tane şeye ihtiyacım var. Bundan. Yo, çıkar. Öldük mü? Kerem sen ateş toplarını almamışsın. Zombi. Onlar işe yarıyor bu. Ya baba, e, Kerem çıkar ya ondan. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada ama oradan yerinden bulduk yani. Portal yapacağız benim aldığım malzemelerle. <laughs> Ben videoda olduğumu unuttum o yüzden. Orada arkadaşlar benim videolarım biraz azıcık izlenmeye başlamış. O yüzden teşekkür ederim. Ama bir tane like atarsanız video yani bir kişi like atmamış. Hiçbir videolarımı hiç kimse like atmıyor yani.
Oradan şeyi de atalım. Oradan çağ spawner'ı gibi bir şey. Aa bu. Bu. Hayır, zıplayınca anlıyor. Oyun modu normalde. Neden acaba karanlık efekti geldi böyle Kerem? Kerem susmuş arkadaşlar. <gasps> Burada! Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın da ben Warden'ı da öleceğim. Arkamda. Evet. Geliyor işte, ne atması. Ee, adam beni öldürdü. Adam bana tek attı. Kerem, orayı lootlayacaktık, bana altın pantolon çıktı. Sen öldün mü? Bakayım. Evet. Kerem yanlış yerdesin. Burada olmayacaksın. Yatağına sağ tıklamadın mı sen? Benim şeyde de patlama koruması var. Ben slash kill yazayım. Slash kill. Gönder. Tamam. Kerem bana ışınlan. Yatağına sağ tıkla. Bak köşedeki yatak senin. Bak köşedeki yatak. Şu yatak senin. Hı hı. Hı. Şimdi buradan ileri gidiyoruz. Bu taraftan Kerem. Warden yeri de ama bak ne kadar şanslıyız değil mi? Portal da yapabiliriz. Bak Kerem sen olmasaydın bak ben burada şey bulamıyordum portalı. Ben de mi yanlış yere gitmişim? Yok. Bu taraflardaydı. Evin önüne doğru. Üç tane mi? Warden. Yok artık.
Ben bir tane görmüştüm. Makasın var mıymış? Hmm. Aa, burası. Kerem nereye gideceğimizi biliyorsun. Ben neden M L G yapmıyorum ki? M L G yapmak daha kolay. <gasps> Örümcekli iskelet ya. Hayır, nefret ediyorum. Bu Warden kadar güçlü o. Warden kadar güçlü. Canı daha fazla olursa Warden'dan daha güçlü olur. Kerem bu taraflara doğru gidiyorduk. Sen gelmemiştin. Gelmiş miydin? Bir kere gelmiştin İstanbul. Ben buraya çok geldim. Da ben bu tarafa doğru inmemiştim. Bu tarafa doğru keşke inseymişim. Of. Benim canım az. Oyunu beş dakikalığına şey alıyorum, hemen düzelteyim. Hız oluyor. Canım dolsun diyor. Canım dolmadan uzatma. Yok, çıkmamış orada. Burada Warden'lar. Ya Kerem, Warden spawn edince ne anlıyorsun ki sen? Sanki sana onu yapınca bir milyon dolar veriyor. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın da her yerden Warden çıkıyor. O yüzden ben biraz Lavın yanındayken. Oyunu zor moda alınca acaba ne kadar güçlü olur çok merak ediyorum. Delme bir. Of Kerem, buranın lootları çok iyi. Lootları iyi dediğim anda ışınlandım ya. Ençli, her sandıktan iki tane ençli elma çıkıyor. <gasps> Warden! Geliyor, geliyor. Ya Kerem, Warden spawn edip ne anlıyoruz ya biz? Ha?
Lan kovalıyor beni. Ben Warden'la temin Creeper'ı karıştırdım, patlayacak sandım Warden da izleyiciler bir şey göremiyor. Ee, abone olun. Abone olun, ben başka bir şey demeyeceğim. Kerem sen de mi kayıttasın? Nasıl? Çukura kılıcın neydi? Taş mı? Kerem oyunu çok kolaydayken orayı yağmalayıp sonra orayı zor moda alıp zor modda orayı mutlu edelim mi? Ha? Bende dört tane ençli elma var. Ben de koyun kasacaktım biraz. Şimdi hangi tarafına doğru gidiyorduk? Buraya doğru gidersek dümdüz o tarafta buluyorduk kendimizi. Öncelikle şuradan düşmemiz lazım. Düşmezsek olmuyor. Sonra şuraya su koyuyordum. Suyun üstüne çıkıp suyla gidiyorum. Sonra suyu alıyordum. Sonra düz gidiyordum. Sonra kendini madende buluyordum. M L G. <laughs> Arkadaşlar basit bir M L G yapıp M L G. Neyse de Warden çok güçlüymüş ha. Ama yani örümcekli iskelet de bayağı güçlü. On, video on bir dakika olmuş. Like atın. Abone olun. Like nedir? Like hiçbir şey. <laughs> Like hiçbir işe yaramıyor. Sadece ana plana şey çıkıyor. Ana sayfaya çıkıyor. Ya Kerem gelir gelmez Warden'ları nasıl spawn ettim ben onu anlayamıyorum. Kerem hayır, onlar görüyorlarmış bizi ya, yalanmış. Kebap short izliyorsan biliyorsundur diyor.
bir yirmideyiz Kerem. Biz bir yirmi yerlerine gitmemiz lazım. Biz bir on dokuzda kalmışız böyle. bir yirmi, bir on dokuzda şimdi yeni bir on dokuz sürümü çıksaydı güzel olur. Yani hemen bulsaymışız. bir yirmi bir çıkmış. Yani bir yirmi bir çıkmış. Deneme sürümü bu arada tam olarak değil. Hayır Kerem bu hareketlere gelmiyor. İnsanları tespit ediyor. Tespite göre ateş ediyor. <laughs> Vurdu sana. Görüyor bu arada. Ke-, benim izlediğim kaynaklara göre öyle. Kör değil ama. Spectate modu geçip içine bakınca onun kör olmadığını öğrenmiştim ben bir kez. Bunlar kör değil. İlk başta sonra görüyor hemen. Ya Kerem sen de oradan çıkararak ne anlıyorsun ki? Ne oldu ki Kerem? O zaman Warden'ı oyundan silelim. Evet arkadaşlar, oyun kodlarına girdik. Şimdi Warden'ı sileceğiz. Oyunu çok kolay alınca gidiyor ama biz onu onun olması istiyoruz. sekiz tane elması ihtiyaç. Minecraft'ta tam sekiz tane elması ihtiyacım var. Ya da bir tane. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölümün de sonuna geldik. Hoşça kalın.